AK Parti'de YSK'ya sunulan milletvekili aday listeleri açıklandı. Kabinedeki Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da dahil 17 bakandan 15'i çeşitli illerde aday gösterildi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise liste dışı kaldı. Öte yandan liste açıklanmadan önce iki bakanın neden liste dışı kaldığına dair bir takım iddialar vardı. Ancak iki bakanın ortaya atıldığı gibi şehir ve sıralama ile ilgili herhangi bir taleplerinin olmadığı ve tamamen kendi talepleri doğrultusunda AK Parti'de milletvekili adayı gösterilmediği öğrenildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, AK Parti'nin Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ettiği aday isimlerinin açıklanmasının ardından Twitter'dan dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Bakan Koca, "Türkiye Yüzyılı vizyonunu hayata geçirmeye aday kadromuz ilan edildi. Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin ilk kabinesinde birlikte görev aldığımız değerli bakan arkadaşlarıma seçim bölgelerinde başarılar diliyorum. Bakan ve tüm milletvekili adayı arkadaşlarımla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden seçilmesi, Cumhur İttifakı'nın başarısı için tüm gücümüzle çalışacağız. Türkiye Yüzyılına yürüyüşümüz kutlu olsun" ifadelerini kullandı.